Ama futbol da bir sosyal dernek, geniş kitlelere hitap eden, görsel bir şölen, insanları eğlendirme adına bunu da düşünürsek, ne yazık ki bunun genel kurullarına baktıkları zaman da insanların oralarda görev alabilmek için vermiş oldukları mücadeleyi görüyorsunuz. Neden? Çünkü büyük çıkar var. Ben hep söylüyorum, evet, görev almak isteyenlerin maddi durumları iyi olanlar manevi olarak bir kazanımlar elde etmek için, manevi olarak kendini yetiştirenler ekonomik olarak kendini güçlendirmek için veyahut da hiçbiri yoksa ikisini geliştirmek için bu kulüplerde görev alıyor. Onlar da biliyorsunuz, kulüplerde görev aldığınız zaman da kalıcı olmak için orada başarıyı yakalamanız lazım. Çünkü o zihniyette olan insanlar gibi abronda bekleyen bir sürü gruplar var. Sportif başarıyı yakalayamazsanız abronda bekleyenler sizin yerinizi alacak. Ne yapıyor bu insanlar? Hiç merak etmedik. Merak ediyoruz ama kamuoyunun karşısına çıktığımız zaman da kamuoyunun arkasında konuştuklarımızın hiçbirini bu toplumun gözüne baka baka söyleyemiyoruz. Çıkar kaygısından herhalde kaynaklanıyor. Şimdi gerçek manada eğer biz Türk futboluna hizmet etmek istiyorsak bu insanların orada sportif başarıyı yakalama adına ne saha içini ne saha dışını manipüle etmelerine müsaade etmememiz lazım. Eğer ahlaklı ve adaletli Türk futboluna hizmet etmek istiyorsak. Biz yıllardan beri bunun mücadelesini veriyoruz. Bizi tanıyanlar bunu çok iyi bilir. Zaten o mücadelemizden dolayı Trabzonspor Başkanlığı'na bizi seçtiler. Ama sadece bizim Trabzonspor sevdalılarının değil, namuslu Türk futbol paydaşlarının da bizden çok büyük beklentisi var. Dün yaşanmıştır. Bugün de hazırlık içerisinde olanlar var. Ama biz namuslu Türk futbolu paydaşlarıyla beraber Türk futbolunu kendi çıkarı, kendi bekası için kullanan insanlar bugün hazırlıklar olabilir ama yarın o yaptıkları hazırlıkların hiçbirisini hayata geçiremeyeceklerini buradan Türk kamuoyuna beyan etmek istiyorum. Çünkü ben başkan seçildiğim zaman da ilk konuşmamda başkan değil, Trabzon sevdalıların hizmetkarı, namuslu Türk futbol paydaşlarının da hizmetkarı olarak görev yapacağımı söyledim. Bizim gibi düşünen insanlar çoğunluktadır ama toparlanmayı bekliyorlar. Futbolu kirleten kendi çıkarı için.